Demir. Şuraya bir bak bakayım. Şuraya. Bir şey söyleyeceğim öncelikle. Sen okula gittiğin için, beni üzmediğin için, bir de çok akıllı bir çocuk olduğun için ben sana hediye aldım. Bak burada ne var?
Anne aş.
Neymiş o?
Aba.
Aa, neymiş o bebeğim?
Anne aş.
Wow. Bu ne ki acaba?
E.
Tren mi?
Anne aş.
Açalım mı?
Aş.
Güzel mi?
Güzel.
Okula gidecek misin? Okula gittiğin için aldım bunu bak sana, tamam mı? Beni üzmediğin için. Aa, aa, kaza, kaza.
Ha.
Bir ne olur mu efendim? Aha, kaza yaptı tren. Wow. Aa, aa, kaza ne olacak şimdi, yardım. Aa, aa.
Anne pas.
Annem kaza yaptı. Aa, bırak bırak kurtar. Aa. Bak burada kaldı tekerin. Ayağı da kurtardık. Aa, burada da kalmış.
Anne bu şey.
Ne?
Apa dedi.
Aa.
Anne şey kaldı bu.
Kaza yaptı tren değil mi?
Hadi.
Gitti mi? Kurtar bak bu arkasını ama.
Hadi. Aa, olay.